Merhaba arkadaşlar. Bugün Muhammed'le Zula oynuyoruz.
Zula çok istenmiş. Tam 3 kişi Zula oynayın demiş.
Ay, ben görmedim. Sen görmüşsündür.
Yo, 3 kişi dedi.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar 4 kişi de PUBG oynayın demiş. PUBG yarını da ondan sonra gün çekebiliriz. Arkadaşlar şu an Cumali'de. Hadi başlat.
dur. Şarkıyı
Hangi?
rastgele başlattım.
Rastgeleyi başlattın.
Takım önüm açık.
Hey dostum.
Arkadaşlar bu arada ben kendi şeyi değilim.
Gemi niye geliyor?
Kendi şeyimde oynamıyorum. Çünkü annem izin vermiyor değil mi Muhammed?
İndirmesine izin vermiyor.
Oyun silerek yaparım da ama oyun silemem, hesap gider. Heh, tamam ben başladım.
Ya ama ya bir sürü oyunum var. PUBG Mobile silme de ne siliyorsan sil.
Ben şeyini hatta Roblox'un şeyini silmişim.
Ne?
Yorumlarda PUBG videolarında şey yapacağız. PUBG isimlerini koyacağız. Şu an Closer takımındayız. Gelen gelsin. Grup kurduk değil mi Muhammed?
Evet.
Çok az kişi var. Bir tane ben alıyorum.
3 kişi var.
Ben öldüm.
Bir kişiyi aldım ben.
Tamam helal.
Ne? Adam oha. Adam beni tamam, benim elimde AVM gibi bir şey var, onun ismini bilmiyorum.
Tam kafadan bir tane. Bakayım.
Ya. Bak ne?
113 oluyor.
Zaten elimde bak bu var. Onunla adamı indiriyorum. Yukarıda bir adam var da onu indiremiyorum.
Şu an bir tane insan görünüyor. Oğlum adam öldü.
Hop işte bu tam kafadan. Tam kafadan.
<laughs>
Lan Sukut. What? What? Oha oha. 62 canım kaldı.
Coşmamı istiyorsunuz bu videoya 30 bin like gelirse, ay 100 like gelirse yapacağım.
İşte bu.
Kaçmış? Kaç mı?
Ha? Hı? 2.
Muhammed Salah ben coşmadım mı?
4 kilim var benim.
Muhammed ben Salah coşmadım mı?
Coştu ama PUBG de coştu.
Ya PUBG değil ya.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Ne?
Ne? Adamın yanı mı?
Birisi bizim ismimizi çalmış. Scoren M yazmış.
Aleykümselam kanka.
Birisi bizim ismimizi çalmış. Ne? Ya bu adam hile ama. Olsun. Aman Allah'ım.
Uy!
Kaç kill?
Böyle bakayım. Göremiyorum.
Ya neden göremiyorum?
Allah'ım.
Lider kal.
Oğlum yanlışlıkla oyun atıyormuşum lan.
Hangi oyun?
Ay bu. Nerede? Nerede? Hadi oğlum ya.
Tam kafadan.
Muhammed sana mı? Oyunu donuyor.
Donmuyor. Buraya gelince öyle oluyor. Yeni doğunca öyle oluyor. Mesela
Adamın bir canı var lan.
oha. Adamın gerçekten bir canı var. Ne?
Canı geliyor bana.
Ne oldu ki?
Oyundan yanlışlıkla dondu mu? Geri gelmiş. Geri yaptım yanlışlıkla. Geldim geri.
Ona sıcak.
Ya çaldı ya. Ay iki kişi yapmışım. Bir dakika. Tamam ben. Selam. Tamam 3 kişi vurdu. Al üçü de vurayım senin için. Dördü de vurayım mı senin için abi?
Tamam, beni öldürün.
3 yaptım ben ha.
Benim 16 kilim var. 16. Bilmiyorum kaç olduğunu ama salladım.
Kasa.
Şu an ben kasabı öldüreceğim.
Benim kasa.
Hayır hayır, onların. Ben şu an onların mekanındayım.
Ben de yedek yapayım.
Herkes maşallah onların meselesi.
Ben benim şeyim yok.
Neyin?
Şurada. Evet.
Kim öldürdü seni?
Meseleyle yanlışlıkla bombalar.
Harbi çok pis yedi. Arkadaşlar sizi unutmadık.
Ben de geliyorum artık.
Şu adamın şeyini alayım, benim mermim yok. Oo, adamın iyi. Adamın iyi şeyleri varmış. Aa, arkaladı ama. Tamam. Siz bilirsiniz. Bey mi yaman bey mi yaman?
Ben yedim.
<laughs> Hiç komik değil. Hiç adam göremedim.
Adam mı?
Ben sanki görüyorum.
Ben de üstlerindeyim de.
Adam görsem sıkacağım. Sıkacağım kafasını. Ama adam göremiyorum abi. Heh, benim canım doluyor.
Ya ben de geldim.
Bizim lider katili.
Ben de geldim.
Lider katiliyle ben onların base'indeyim. Öldürdü beni.
Bu çaldı ya.
Kim çaldı?
Çalıyor ya. Bizim takımdaki.
Kim?
İsmini
Top.
salladım MK'yle.
Meke.
Bir tane bomba attı yukarıya. Arkadaşlar dün sabah bomba, bugün şimdi neredeyse şey yapmıştım. Muhammed'e şahit bombayı iki kişi aldım.
Ben onların base'inde adam avlıyorum.
Ben de geldim. Ben senin bombayla ben öldüm.
Ne? Ben bomba atmadım ki. Onu ben öldürdüm.
Alsana. Bunu alsana. Şimdi çok az.
Kaç.
Bu atacağım bu.
Ya birisi var. Tamam, onların hepsi.
Bu atacağım, bu atacağım.
Aa, Onların base'indeyim zaten. Ah öldüm.
46 vurmuş. 46 canı kalmış.
Benim şu an hiçbir canım gitmedi. Ben onların base'ine gidiyorum. Ne?
Uy! <laughs> Kızlar.
Ben onların base'indeyim.
Bir attım ben adama.
Ne? Şuna bak. Bizim ismimizi çalmış. Mekan 4 diye birisi yok bizim takımda.
Kafayı ne? Kafayı
Ben dedim. Olumsuz.
Ben bomba atayım oraya. Muhammed kaç!
Ham bomba patladı. Bomba patladı bizim.
Ben öldüm. Kendi bombamla ben öldüm. Oğlum ben silahımı değiştiremiyorum.
Hı?
Ben silahımı değiştiremiyorum. Pompalı öldürüyorum.
Birisini, bazılarını öldür, onların silahlarını al.
Ne bak? Adamlar atıp atıp duruyor ya.
He.
Hı, tamam. Ben bunu silahımı aldım.
Lider katilini öldürdüm. Ben şu an gidiyorum onların base.
Arkandayım ben.
Gel gel. Gel.
Aa tamam. Çekiyordum ya. Tam çekiyordum.
Maçın bitmesine 26 saniye kaldı. Mermi değişmem gerek. İşte tam kafadan vurdu.
Lider katilini öldürdüm.
3 kişi. Çaldılar ama canını hep ben azalttım.
Ben pompalı headshot atıyorum.
Ya bitti maç ya.
Oğlum benim tek mermi kaldı.
Ya maç bitti. Zafer. Zula. Zula.
Bakalım kaç kilo almışım.
Hadi bakalım.
Lider katil. Hangisi?
Aa, ben işte öldüm biliyor musun?
Maçı kazandın.
Nasıl? <laughs>
Oo, 13 kill vurmuşum. Sen 10 kill.
Ay ben 12, 13 vurmuşum.
Bak. Bak bak bak, bende iki tane vardı.
Bak bak, ben 13 vurdum, sen busun. Sarı sensin. Anladın? Bir farkla seni yenmişim.
Yo bak, ölüm yeri burada. Arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna gelelim.
Ha, iki defa. Evet.
Arkadaşlar yarın ya da ondan sonra görüşürüz.
Videoyu atmayı unutmayın.
Arkadaşlar görüşürüz.